Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir etek çalışması yapacağız. Kız çocuklarımız, kız bebeklerimiz için. Ben şöyle ihraç fazlası iplerle geldim. yüz gramda iki yüz elli metre civarı kalınlıkta iplerim iki yüz elli ila üç yüz arası olabilir o şekilde. E, iki renk sarı ve krem rengi kullanacağım. Tığım da buna oranla iki buçuk milimlik bir tığ. Elinize göre, ipinizin kalınlığına göre tercih yapabilirsiniz. Tığ için ipler de tamamen zevkinize, keyfinize kalmış. Dediğim gibi benimkiler ihraç fazlası ama dokuları gayet güzel. Bebe, bebe ipi tarzında bebek örgüleri için uygun ipler. Bu şekilde anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Onu da hatırlatayım ve hazırsak başlayalım. Evet, başlangıç ilmeğimizi attıktan sonra e, bel lastiği için zincirimizi çekeceğiz öncelikle. E, bu arada ben iki renk tercih ettim fakat tek renkte hazırlayabilirsiniz eteğimizi. İlla ki iki renk kullanılmak zorunda değil. Bunu belirteyim hemen. Sonra zincirimizi çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle ben on bir zincir genişliğinde e, yapacağım. Burası bel lastiğimizin yükseklik kısmı olacak arkadaşlar. on bir tane zinciri çektikten sonra üzerine bir, iki, üç, dört tane daha ekliyorum ve hemen ipi üzerine alarak örmeye başlıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisinden batıyorum. İkili trabzan olarak ilerleyeceğim. Her bir zincirin içine ikili trabzanımı yaparak başlıyorum. Şöyle çıkardım ilmeğimi. iki ilmeği bir, iki ilmeği bir. Tekrar ipi üzerine alıp zincirin içinden iki ilmeği bir, iki ilmeği bir şeklinde ilerleyelim. on bir tane trabzan yapacağım bu şekilde. Tabi daha kalın olsun isterseniz bel kısmı biraz daha ekleyebilirsiniz ya da daha ince olsun derseniz aynı şekilde azaltabilirsiniz. Şurada hemen bir sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki olmuş sanırım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Evet, on bir tane uygun diye düşünüyorum. Burada bir, iki zincir çekip çevirdim. Bir tane daha çektim. Toplamda üç zincirim oldu. İpi üzerine alıyorum. Bakın şöyle çevirip şuradaki ilmekleri görüyoruz. Hemen ikinciden, ilkinde zincirimiz var. İkinciden arka tarafta kalan tek telin içerisinden geçiyorum. Bakın şurası ilmeğin iki teli. Arkada kalan tek telden geçiyorum. İlmeği çıkardım. Yine ikili trabzanımı yapıyorum.
Yine arkadan sıradaki tek teli alıyorum. Bu şekilde sırasıyla sonuna kadar gidelim. En sondakini sabitleyerek batacağım. Yani her ikisini birlikte alacağım. En sonuncu ilmeğe kadar böyle arkadan tek tel alarak ilerliyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane olduktan sonra ipi üzerine aldım. on birinciyi tepe noktasından normal geçip ilmeğimi alıyorum. bir, iki çevirdim. Üçüncü zinciri çektim. İpi üzerine aldım. Bir, ikinciden yine arka taraftan tek telden geçirdim. İkili trabzanımı yapıyorum aynı şekilde. Yapacağımız yaşa göre bel ölçüsünü belirleyebiliriz. Bu doğrultuda ölçmek en iyisi, eğer yaptığınız bebek ya da çocuk yanınızdaysa bel kısmını ölçebilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on. Eğer değilse de e, belli ölçüler doğrultusunda hazır kıyafetleri ölçerek yine ayarlama yapabilirsiniz. Bu şekilde e, döne döne devam edeceğiz. Dediğim gibi şurası lastiğimizin yüksekliği, bu şekilde uzatacağız ve orası da e, genişliğini, yani bel çevresini e, oluşturacağız o şekilde. Şimdi ben devam ediyorum aynı şekilde ilerleyerek istediğim ölçüye kadar öreceğim. Evet, şöyle kırk dört sıra kadar ördüm arkadaşlar. Sıra sıra saydığımızda kırk dört sıra oldu. Şöyle katlayarak ölçtüğümüzde de hemen vereceğim. iki yaş için ortalama uygun bir ölçüde şu an. Yine tabii çocuktan çocuğa fark edecektir muhakkak ama ortalama olarak diyorum bir iki yaş için uygun genişlikte oldu. Bakın şöyle tam ucuca getirdikten sonra yirmi iki santim, ikiye katladığımızda kırk dört santim ölçüsünde arkadaşlar. Çünkü iki kat biliyorsunuz, bel çevresi kırk dört santim için ortalama olarak uygundur. Dediğim gibi bu da bir iki yaş için e, tam ölçüde olacaktır. Şimdi burada ekleme kısmını yapalım hemen. Sıranın sonunda bir tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle diğer ucunu da elime aldım. Karşılıklı olarak ilk trabzanın tepesinden geçtim. Burada da aynı şekilde en sondaki zincirin tepesinden geçiyorum. İster ilmek kaydırma, isterseniz e, sık iğne olarak ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde karşılıklı olarak gelmesi önemli ilmeklerin şöyle alarak ilmek kaydırma yapalım. Birazcık daha e, hani yumuşak durur sık iğneye göre. Karşılıklı olarak ilmekleri ekliyoruz birbirine.
Bu şekilde bel lastiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Ee, kullanım aşamasında isterseniz ince bebe lastiklerinden geçirebilirsiniz. Daha kullanışlı, daha esnek olsun derseniz. Şurası biraz bol kaldı sanırım. Orayı hemen bir düzelteceğim. Ve sonrasında alt kısmına geçeceğiz birlikte. En son ilmeğimi de şöyle tam uçlardan battıktan sonra bir zincir çekelim ve tamamlamış olalım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bel lastiğimizi oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi devam edeceğiz. Evet, hemen şöyle arka kısmını çevirerek başlayacağız. İlk yuvanın içerisine trabzan boşluğu, bakın kenardaki trabzanın içinden battım. Buraya şöyle bir geçiş yaptım sık iğne ile. Hemen bir zincirle sabitliyorum. İpi uzattım. Sarıyorum ipimi. Fıstık yapacağız. bir, iki, üç defa sardım. İlmeği alıyorum. Şu şekilde tek ilmek burada kalana, kalacak şekilde geçirdim hepsinden. Sonra tekrar alıp bu ikisini geçiriyorum. Bir tane zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım. Hemen yandaki boşluğun içerisinden batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. İki tane zincir çektim. İpi tekrar üzerine alıp aynı boşluğun içerisine bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İpi üzerine aldım. Sıradaki boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç defa sardım. İpi alıp bütün doladıklarımdan çıkardım. Sonda kalan iki ilmeğimi tek seferde çıkardım. Bir zincir çektim. Tekrar üzerine aldım. Sıradakine geçip üçlü trabzanımı yapıyorum. Araya iki tane zincirim ve tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Bu şekilde tekrar bir zincir çekip yandaki boşluğa fıstık yaparak devam ediyorum. Dönüşümlü olarak bir fıstık, bir trabzan, bir fıstık, bir trabzan, trabzanlarda üçlü trabzan yapıp araya iki tane zincir çekip tekrar aynı noktaya batıyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorum ve bu sırayı başladığım noktaya gelene kadar bu şekilde ilerleteceğim.
Ben devam ediyorum videomu durdurup. Evet, şöyle bir sırayı tamamladım. En son burada yine bir tane zincir çekiyorum ve en başta yaptığımız fıstığın tepe noktasından geçirerek sabitliyorum. Bu şekilde sabitledikten sonra tekrar ipimi uzattım. Fıstığın üzerine batarak yeni fıstığımızı oluşturuyoruz. Hatta şurayı da kaydıralım. Burası ayrı gibi görünmesin. Şöyle tam tepesine batalım. Evet. Şimdi tekrar buraya üç defa sarıyorum. Fıstığımı oluşturuyorum. Bir tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Boşluğun içerisine bu defa bir, iki tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. İpi üzerine alıp fıstığın tepesinden tekrar fıstığımı oluşturuyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki boşluğa yine iki tane üçlü trabzanı yan yana yapıyorum. Araya iki zincir ve yine aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Evet, iki sıramı tamamladım. Şöyle ikinci sırayı da en baştaki fıstığın tepe noktasına sabitledim. Hemen burada sarı ipime geçeceğim. Gidişat aynı olacak ama sadece renk değiştireceğim. Ben arada burada bir ya da iki sıra sarı geçtikten sonra tekrar kremle devam edeceğim. Bir de etek ucuna renk koyacağım. Dediğim gibi benimki sadece tercih, tek renk olarak da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Tercih tamamen size kalmış. Şöyle hemen ipimi kırmayacağım çünkü muhtemelen bir sıra, en fazla iki sıra sonra tekrar kremle devam edeceğim için hemen sarıyı buradan ekleyip şimdi bununla ilerleyeceğim. Uzatıyorum ilmeğimi ve fıstığımı yaparak başlıyorum. Yine dediğim gibi gidişat aynı, bundan sonra benim için yeterli genişlikte oldu. İpim de zaten orta kalınlıkta bir ip. Kalınlık olarak da hallice bir ip. Dolayısıyla bir sıra daha artırmaya ihtiyaç duymuyorum. Ben burada yan yana iki tane trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip fıstığın üzerine yine fıstık yapıyorum.
Bu şekilde ilerleyeceğim artık dediğim gibi. Şimdi hemen bir göstermek istiyorum. Şöyle bir tane daha şu boşluktan geçiş yapalım. Evet. Böyle ilerleyeceğim artık. Fıstık, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, bir zincir, fıstık, bir zincir, tekrar bu kısma döneceğiz. Bu şekilde devam edeceğim ben. Bakın şöyle bıraktığımda yeterli şekilde genişliği var. Marullamasını görüyorsunuz. Bu şekilde eğer ipiniz ince ise, bu şekilde fazlaca e, marullaması yoksa, daha gergin duruyorsa e, bir sıra daha artırma yapabilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağız? Burada biliyorsunuz bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapmıştık. Burada iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptık. Üçüncü sırada üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapın. Sonra fıstığı yapın. Sonrasında üçer üçer devam ettirin. İpiniz ince ise, e, mesela yüz gramda üç yüz metre ve daha ince, e, onun altında iplerse e, dediğim gibi e, üçlü trabzan olarak ilerletin ama e, benimki gibi, benimki yüz gramda iki yüz elli metre civarı. Bu şekilde e, orta kalınlıkta olursa da yeterli olacaktır zaten bu ölçü, bu marullama. Şöyle de gösteriyorum ki özellikle daha az olursa bir sıra daha artırma yapın diye. Ben bu şekilde devam edip artık ilerleteceğim. Dediğim gibi bir sıra sarı geçtikten sonra krem rengi, alt sırada tekrar bir sıra daha sarı yapacağım alt etek ucunda. E, bu şekilde renk katmayı düşündüm sadece. Tek renkte yapılabilir. Bu şekilde ilerleyerek tamamlayacağım. Ve gidişat aynı. Ekstra artık hiçbir şey yok benim e, öreceğim bölümde. Onun için videomu e, kapatıyorum ve sonra detaylara geçtiğimizde yine birlikte devam edeceğiz. Evet, şu boyuta kadar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duruşu, modeli gayet hoş oldu. Ee, şöyle biraz daha aşağıdan planlamıştım aslında ikinci rengi ama arada koymak istedim. Uç kısmında sarıyla tamamlamak için. Ee, videonun başında da dediğim gibi istediğiniz şekilde e, renkli yapabilirsiniz. Hatta sıra sıra kalan iplerinizi bile değerlendirebileceğiniz bir model olabilir. Bu şekilde tamamladım ben. Toplamda e, lastik sonrası sıra sayısına bir bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Son sıramla on beş sıra olmuş olacak tığlama e, kısmıyla birlikte arkadaşlar. Tabii ki e, eteğin boyutu tamamen tercihlerinize bağlı. Daha uzun, daha kısa olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben tekrar sarı ipimle şurada krem rengini kırdım, kopardım. Sarı ipimle başlayacağım ve kenar tığlamasını da yapıp tamamlamış olacağım arkadaşlar. Yine aynı ipimi kırdığım noktadan bağlantımı yapacağım.
Bir zincirle sabitledikten sonra ipi üzerine aldım. Şu ara kısma batıyorum. Trabzan yapacağım. Sıkmadan uzun uzun burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Çektiğim zinciri şu boşluktan batıp sık iğne olarak sabitliyorum. Bir tane daha zincir çektim araya. Tekrar ipi üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisine üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar dibine battım. Bir zincirle hem sabitledim hem ara zincirini çekmiş oluyorum. Tekrar ipi üzerine alıp aynı noktaya batıyorum. Burada e, ipin kalınlığına göre sayı değişebilir. Onun için şu şekilde bu uca e, sabitleyecek şekilde, yani fıstığın üzerine sabitleyecek şekilde e, olana kadar devam edeceğiz. Şöyle azıcık daha yaklaştırdım. Tekrar üç zincirimi çektim. Tepeye kirpik yaptım. Bir zincir çektim. İpi üzerine aldım. Yine üçlü trabzan, üç zincir. Buraya sık iğne ile kirpiğimi yaptı, yaptım ve bir zincir çektim. Bir tane daha yapsam yeterli olacak sanırım ama ipiniz ince olursa altı yedi tane gerekebilir. Onu göz önünde bulundurarak ilerleyin arkadaşlar. Şimdi bir tane zinciri çektim. beş trabzandan sonra bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle rahatça kasmadan buraya sabitleyebilmemiz gerekiyor. Fıstığın tepe noktasından batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ipi üzerine aldım. Bir sonraki kısma geçerek yine üçlü trabzan, üç zincir, sık iğne, bir zincir şeklinde ilerleyeceğim. beş tane yaptım. Ben beşer tane trabzan yaparak bütün etrafını dolanacağım. Dediğim gibi ipiniz ince olursa eğer altı yedi gerektirebilir. Ölçerek gidişata göre sayıyı ayarlayarak devam edebilirsiniz. Önemli olan kasmasın, marullamasın, görüntüsü düzgün olsun. Evet, bu şekilde devam ediyorum ben şimdi. Bütün etrafını dolanıp başladığım noktaya gelene kadar aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle beş tane yaptım. Yine fıstığın tepe noktasına battım. Sık iğne ile sabitledim. Hemen bir zincir çekip bir sonrakine geçiş yapacağım. Şöyle de bir tekrar göstermek istiyorum. Etek ucu da bu şekilde olacak. Evet, tamamlayıp geliyorum ben. Evet, bütün kenarını dolanıp geldim. Şöyle.
En son kısımda yine son bölüme bütün motiflerimi, batışlarımı yaptım. Başladığımız noktadan tekrar tığımı geçiriyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çektim. İpimi burada kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen ucu ince bir tane tığ alacağım. Burada kalan ipleri de hem görüntünün temiz olması hem de kullanımdaki sağlamlık açısından şöyle arka tarafa çekerek sabitliyorum. Hepsini birer tane düğüm attıktan sonra şöyle birkaç ilmek de ileriye alıp tam dibinden keseceğim. Tabii makasım keserse. Şöyle tam dibinden kestim. Diğer iplerin hepsine yapacağız arkadaşlar bunu. İç kısımda kalan bütün ipleri aynı şekilde bir defa şöyle sabitleyip düğüm atarak sonrasında da keserek temizleyeceğiz. Bu çok ileriye gidecek kadar yok zaten. Hemen şöyle yapalım. Düğüm attığımız için açılma problemi olmayacak. Bu şekilde dediğim gibi hem kullanırken uzun vadede ipin açılması, sökülmesi vesaire gibi bir şey söz konusu olmaz. Hem de görüntü olarak bakıldığında tersinden de temiz ve e, hani böyle derli toplu düzenli bir görüntüsü olur. Bakın şöyle üç parça bağlantı var, orada üç tane ip vardı. Bu hale geldi. Şimdi şu içinde olanların hepsini temizleyeceğim tek tek. E, dibinden keseceğim ve son haline yine bir bakacağız. Evet, ipleri de temizledim ve eteğimi tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı hem de şık bir etek oldu. Böyle yeni doğandan başlayıp altı aylık, bir yaş, beş altı yaş, hatta yedi sekiz yaşa kadar yapılabilecek bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti, hem de kullanışlı. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da detayları görün istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler için de faydalı bir anlatım olmuş olur. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. E, elimden geldiğince anlatmaya gayret ettim. E, takıldığınız bir yer olursa, eksik kaldığım bir yer olmuşsa eğer e, yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya gayret ederim.
Videolarımızın devamlılığı için her zaman olduğu gibi beğenilerinize, yorumlarınıza, paylaşımlarınıza, her türlü desteğinize talibiz. Beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi ihmal etmeyin. Videomuzu sevdiklerinize gönderin ki hem bizlere destek olsun hem herkes faydalanabilsin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.